Merhabalar, bugün e, Telc B iki Sprachbausteine sınavını çözmeye devam ediyoruz. yedinci sınavdayız. Lieber Familie Geisler oder Dippol isimli bir sınav. E, sınav e, cevap şıkları on soru var. İlk soru auf, ikincisi ab, ein bisschen, üçüncüsü ein bisschen, machen, an, irgendjemandem, das, schon, für ve son olarak mehr. Şimdi bunlar cevap şıklarıydı. Bunların e, sorularını irdeleyeceğiz. İlki bir mail veya mektup başlangıcı şeklinde Liebe Familie X, Familie X. Vielen Dank für Ihre Antwort. Punkt, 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 meine Be- Bewerbung. Burada yanlış şıklar wegen ve von prepozisyonları olamaz. Çünkü die Bewerbung biliyorsunuz ung'la bitenlerin hepsi die'dir. Die Bewerbung'u der yapmalıydı o zaman. Bunlar olamayacağı belirli oldu böylece. Auf olacak. Auf akuzatif alıyor burada. Peki neden auf? Çünkü auf bir feste Verbindung. Yani kullanımı böyledir. Kalıptır. Eine Antwort auf meine Bewerbung gibi bir şeydir. Ve auf'un da kullanımı akuzatiftir. E, bu mutlaka Bewerbung olmak zorunda değil. Antwort auf meine E-Mail de olabilir. Diğer soru. Nächstes Semester schließe ich mein Studium. Punkt, Punkt, Punkt. Önümüzdeki yıl schließe kapatıyorum, eğitimimi bitiriyorum diyecek belli ki. Und möchte auch meine französischen Sprachkenntnisse ein bisschen verbessern. Ve e, Fransızca dil yeteneğimi birazcık geliştirmek istiyorum. Evet, burada zu olmaz. Çünkü zu schließen kapıyı kapatmak, ausschließen karar vermek, yine bir şeyi kapatmak anlamındadır. Doğru cevap ab. Bu A birin sonlarından itibaren öğrendiğimiz abschließen, Studium, Universität, Schule, bunlar abschließen'la yapılan fiiller. Kolay bir soru olduğu söylenebilir. Aynı paragraftaki abschließen'dan sonra devam ediyoruz. Nächstes Semester schließe ich mein Studium ab und möchte auch meine französischen Sprachkenntnisse verbessern. E, Fransızca dil düzeyimi yükseltmek istiyorum, bilgilerimi geliştirmek istiyorum diyor. Şu ikisi olmuyor, kaum ve fast. Neden? E bunlar olumsuzluk veya eksiklik bildiriyor. Oysa ben Fransızca Sprachkenntnisimi Daha iyi yapmak istiyorsam neden eksik bir şekilde yapayım? Yani kaum neredeyse hiç geliştirmek istemiyorum gibi oluyor. E, fast hemen hemen geliştirmek istiyorum. Bu da olmaz. Ayrıca fast da e, mesela başka bir şeyle birlikte kullanılır. Diyelim ki fast nie başka bir zaman zarfı. Fast immer gibi e, bir yakınlık olacak. Fast verbessern gibi kendisinden sonra fiil gelerek kullanımı yoktur fast'ın. Doğru cevap ein bisschen'dir. Birazcık geliştirmek istiyorum. Bu mantıklı yani buna pozitif. Çünkü e, ein bisschen e, adverbi, zarfı e, birçok e, yerde görevde kullanılabiliyor ama Mengen adverb yani miktar bildirmek için ve ama burada özellikle azlık çokluk bildirimi için kullanılabilen bir partikel, bir kelimeciktir. Diğerleri olmuyor demiştik. Dafür cümle devam ediyor. Fransızcamı geliştirecektim. Dafür werde ich nächsten Monat einen Kurs in der Türkei unterrichten. Bu neden önümüzdeki yıl Türkiye'de bir kurs öğreteceğim. Olmaz. Zaten ben öğrenmek için yapıyorum. Lernen, öğreneceğim, kursu öğreneceğim. Olmaz. Yani kursun nereden, yani kurs öğrenmek diye bir şey yok. En fazla olsa olsa kurslar işte saat kaçta oluyor onu öğrenebiliriz ama onun da buradaki anlamla ilgisi yok. Çünkü burada başka bir e, feste Verbindung, kalıp var. O nedir? Einen Kurs machen kalıbıdır. Einen Kurs machen kalıbı bir feste Verbindung'tur ve diğerleri hem anlam olarak uygun değil hem de e, doğru feste Verbindung budur. Ich habe noch eine Frage, Punkt, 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 Sie. Burada da bir feste Verbindung olduğunu görebiliyoruz. Eine Frage haben. Bir sorusu olmak. Kime? Sie'ye. Size bir sorum var demek istiyor. Über ve für olmuyor. Neden olmuyor? Çünkü eine Frage haben feste Verbindung'u kalıbı für'le ve über'le olmuyor. Sorunun cevabı bu. Ne ile oluyor? An'la oluyor. Bu e, sadece eine Frage an jemanden diye akuzatif kullanıyor ki burada da akuzatif kullanmış. Bu şekilde kullanabileceği gibi eine Frage an jemanden richten içinde kullanıyor. Yani ne demek anlamı bunun? Birine soracak bir sorusu olmak veya yöneltecek bir sorusu olmak demek. Burada haben tercih edilmiş. Kann ich mir diese Sachen bei Punkt, Punkt, Punkt ausleihen? Ben eşyaları ödünç alabilir miyim?
Olmayan şıklar irgendwo, herhangi bir yerden ödünç alabilir miyim? Neden olmuyor bu? Çünkü burada bei demiş zaten. Bei biliyorsunuz. Wo bist du? Ich bin beim Arzt. Wo bist du? Ich bin bei Ali. Ali'nin yanındayım. Bir yer bildirme fonksiyonu var bei'in. Burada bei olmasa idi irgendwo doğru şık olabilirdi. Irgendwas hiç olamaz. Çünkü burada diese Sachen diyor. Zaten bu eşyalar diyor. Bu eşyalar bir şeyler gibi oluyor. İki tane aynı anlam kullanılmaz ardı ardına. O yüzden bunlar doğru değil. Doğru şey herhangi birisinden alabilir miyim? Bu eşyalar bende yok. Burada datif, irgend yapısından sonra sadece datif değil, akuzatif de kullanıyor, nominatif de kullanılıyor ama e, burada bei olmasından dolayı datif kullanılmış. O da uyumlu soruyla. Dankeschön, Punkt, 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 Sie mich am Flughafen abholen kommen. Teşekkür ederim. Siz beni Flughafen'dan almaya geliyorsunuz. Teşekkür ederim geldiğiniz için. Şimdi falls neden olmaz? Aslında gramatik olarak fiili sona atmış olabilir ama anlamsal olarak olmaz. Neden olmaz? E, bir teşekkür ediyorum. Teşekkür etmek yani anlaşılmış veya bitmiş bir işlemde olur. Eğer demek falls ya da ihtimal de çok fazla yoktur falls'ta. Yani olur da Flughafen'dan beni alırsanız teşekkür ediyorum size falan gibi bir şey oluyor. Olmaz. Dafür hiç olmaz. Dafür'ün olmama sebebi nedir? Dafür olmaz çünkü Dafür'de e, kendisi dafür'ün şey değildir. E, sona atan yani bağlaç değil bir defa. Bağlaç olmadığı için ikinci sırada hemen ardından fiil gelmeli. Yani burada dafür olsaydı dafür kom, kommen Sie falan olacaktı yani. E, o yüzden böyle olmaması yani böyle olmadı e, ve dafür de uygun değil. Falls anlamsal olarak uygun değil. Das uygun. Nasıl uygun? Das'ın üç tane kullanım şeyi var genel olarak. Esli yapılarla kullanılabilecek bir şeyi var. E, durumu var. Yani bu bir şeyler söylersiniz sonra bir bu es'i anlatmak için das'ı kullanırsınız. E, bir sıfattan bahsederiz ikinci kullanımında ki bu ona uygun. Schön, gut, interessant, schlecht gibi. Ondan sonra onun neyin kötü, neyin iyi, neyin şey, ilginç olduğunu anlatırız. Teşekkür, neyin teşekkürü? Çünkü siz beni almaya geliyorsunuz. Aldığınız için teşekkür ederim diyor. Ayrıca bestimmte Verben var das. İleriki bir soruda da bunu kullanacağız. Yani bazı fiiller das kullanımını e, imkan e, mümkün kılıyor veya e, gerektiriyor diyelim. E, işte ben bilmiyorum şöyle şöyle olduğunu gibi o fiillerle olduğu zaman das kullanımı oluyor. Burada hangi kullanım yapılmış? Şuradaki sıfat kullanımı burada yapılmış ve ondan dolayı das.
Ich habe meinen Flug nach Paris gebucht. Meinen Flug nach Paris. Böyle ardı ardına gelen şeyde anlamlandırmayı geriden yapıyorduk biliyorsunuz. Paris'e olan uçuşumu habe gebucht. Ayarladım, rezerve ettirdim, aldım. Aldım. Peki e, aldım dediğine göre noch olur mu? Olmaz. Almadım deseydi olabilirdi. Henüz almadım demek için. Ama noch genelde gelecek zaman veya şimdiki zaman veya eğer geçmiş zamansa henüz yapmadım demek için kullanılır. Bevor hiç olmaz çünkü bevor bir bağlaçtır ve fiili sona atar. Bevore'un burada hiç yeri yok. Ama o şöyle bir şey olsaydı, Ich habe meinen Flug nach Paris vor zwei Tagen gebucht olsaydı doğru olurdu. Ama B'den dolayı olmuyor. Yani bu vor kendi başına olmuyor. Doğru cevap schon olacak. Çünkü schon bitmiş, tamamlanmış işlemlere kullanım için uygun bir partikeldir. Yani partikel derken bağlaç veya zarf olarak kullanılan kelimeciklerdir. Diğerleri de konteksten dolayı uygun olmuyor. Ich schlage Punkt, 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 dass wir uns gegen neun Uhr zu Hause treffen. Evet, bizim saat dokuzda evde buluşmamızı schlage yapıyorum. Hemen aklımıza ne geliyor? Vorschlagen geliyor. A ikiden itibaren teklif etmek, önermek anlamında kullandığımız vorschlagen oluyor. Peki burada zu ve nach neden olmuyor? Yani zuschlagen, yani bu ikisi de e, olabilir aslında şey olarak, gramatik olarak ama anlamsal olarak uymuyor. Çünkü zuschlagen e, dövmek, vurmak gibi bir anlamı öyle mesela. Nachschlagen da bilgiye ulaşmak için sözlük, kitap, bakmak yani. Schlagen Sie e, das Wörterbuch nach. İşte şeye bakınız, sözlüğe bakınız bu bilgi için gibi. E, burada doğru cevap vorschlagen. Çok erkenden öğrendiğimiz konulardan bir tanesi A iki B bir'de. E, bu nedenle vorschlagen tirambares verbini kullanıyoruz. Evet, son sorumuz zannediyorum. Ich schicke einige Fotos mit meiner Mail. Mailimle birlikte onun ekinde birkaç tane fotoğraf gönderiyorum. Damit. Damit dedi demiş ve fiili sona atmış. Damit burada bir bağlaçtır, virgül var. Damit mekmak için değil mi? Um zu e, fonksiyonu gibi. Burada gelen cümleyi yapmak için gönderiyor bunları. Neymiş o cümle? Çocuklar schon ein bisschen, birazcık daha von mir sehen, benden görsünler. Fotoğraf gönderiyor. Demek ki fotoğrafta ben varım ve ben, beni görecekler. Peki biraz daha az görürler mi? Olmaz. Birkaç fotoğraf gör. Neden az görsünler? O yeni fotoğraf gelince daha çok görmüş olacaklar. Bir artış var görmede. Fiil çok ama hani burada daha bir artış söz konusu. Zaten weniger ve fiil birbirinin zıttı biliyorsunuz. E, ayrıca bu mehr olacak. Ayrıca olmasın e, asıl şeyi kullanımın böyle olması. Yani aslında bu sadece Bir e, tahminle ilgili bir şey değil. Bu da bir feste Verbindung. Yani böyle kullanım var. Ne tür kullanım var? Mesela etwas von mehr von mir, benden biraz daha fazla sehen, hören, lesen. Mesela ben bir C D gönderseydim veya ses kaydı gönder gönderseydim benden biraz daha fazla duymaları için derdim. Mektup gönderseydim okumaları için derdim. Burada da görmeleri. Sıklıkla ein bisschen mehr von mir sehen kullanılıyor. Diğerlerinin böyle bir feste Verbindung sabit çok kullan, sık kullanım yok. Bitirmiş olduk. Şimdi tamamlandı. Hani cevaplara biraz daha e, aklımızda kalsın diye e, tekrar ekranda belirecek ve kaybolacak ve böylelikle bu çalışma bitmiş olacak. Evet, çalışmamızı tamamlamış olduk. Viel Erfolg. Teşekkür ederim.